Özer Or, İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu Üyesi, Kent ve Demokrasi beşinci İstanbul Kent Sempozyumunda yer aldı ve şu an bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Siz sempozyumdaydınız. Sempozyum gerçekleşirken orada yer aldınız ve izlediğiniz, takipçisi oldunuz. Anladığım kadarıyla e, bir konuşma da yapıldı değil mi efendim? Sizin tarafınızdan.
Ee, benim tarafımdan yapılmadı. Ben bir oturumda yöneticilik yaptım en sonda.
Peki Füsun Hocam'la konuştu.
Son oturumda moderatörlük.
Füsun Hocam'la konuştuğumda detayları aktardığında e, sizin orada olduğunuzu söyledi. Biraz bize sempozyumdan bahseder misiniz?
Evet.
Neler gerçekleşti? Bir de tabii biz şimdi İstanbul genelinde, İstanbul'da gerçekleşen bir sempozyumdan bahsediyoruz. Ancak e, rezerv alan diye bir e, durum söz konusu. Kentsel dönüşümle ilgili olarak yapılan yasanın içerisine yerleştirilen yeni bir detay söz konusu. İstanbul'a etkilerinden bahsedin isteriz. Buyurun efendim, söz sizde.
Ee, bugün rezerv alan konusu da uzun uzun tartışıldı tabii konunun uzmanları tarafından.
Konuşuldu.
Kent sempozyumları e, aslında uzun yıllardır Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği tarafından e, çeşitli illerimizde düzenleniyor. E, pandemi nedeniyle bir aksamaya uğramıştı. E, fakat İstanbul'da beşincisi düzenleniyor. Başka da pek çok kentimizde düzenlendiği gibi. E, İstanbul'daki bu yılki kent sempozyumumuzu, sempozyumunun ana konusu, teması kent ve demokrasi.
Evet.
E, biliyorsunuz yakıcı hale geldi. E, merkezi iktidarın kentlere müdahalesi, özellikle büyük şehirlerin, büyük şehirlerde muhalefet partilerinin etkili olmaya başlamasından sonra e, kente müdahalelerde bir artış, merkezi müdahalelerde bir artış görüyoruz ve maalesef hukuk gibi bazı yasalar, işte deprem riskleri vesaire de bunların aracı haline getirilebiliyor. E, bugün Sayın İmamoğlu da bunun üzerinde e, özellikle durdu, durmadı ama zaman zaman değindi. E, teknik insanlarla planlanmasının, e, geliştirilmesinin, e, bu konuda uzman isimlerle çalışılmasının, uzman kurumlarla işbirliği yapılmasının önemine değindi. İstanbul Planlama Ajansı'nı öne çıkardı daha çok konuşmasında. Biliyorsunuz İstanbul Planlama Ajansı'nda da şehir ölçeğinde ciddi çalışmalar e, yapılıyor, araştırmalar yürütülüyor ve plan, e, kamuoyuyla paylaşılıyor zaman zaman. Farklı çevrelerin e, faydalanabilmesi için. E, bugünkü konuşmalarda daha çok kent hakkı, e, mülkiyet devri, e, kentsel dönüşüm, e, hem tema olarak hem konu olarak hem şu an mevcut uygulama, daha önceki yasa ve bu rezerv alan kavramı da tartışıldı. Sesim geliyor mu acaba? Ben sizi duyamıyorum.
Dinliyoruz. Küçük bir aksaklık oldu ancak oldukça net bir şekilde dinleyebiliyoruz şu an. Buyurun.
Tamam, pekala, ben e, duyduğunuzdan şüphe ettim, kusura bakmayın.
Ee, önce, öncelikle şu e, söylediğiniz sözlerin arasında önemli bir detay vardı. Kent ve demokrasi dediğimiz zaman bu iki kavramı bir araya getirdiğimizde biz bunun eksikliğini yaşıyoruz veya bunun handikaplarıyla karşılaşıyoruz. İki kavramın bir arada olamamasının. Bu eksiklikleri sıralarsanız neler akla gelir?
Yani kent ve demokrasi dediğimizde pek çok kavram akla geliyor. Ee, birincisi bugün en çok kullandığımız işte mülkiyet haklarının tartışmalı hale getirilmesi.
Rezerv alan, değil mi?
Deprem riski bahanesiyle rezerv alan e, kavramına sığınılarak e, aslında kent sakinlerinin yerinden edilmesi.
Evet.
Bu en temel haklardan bir tanesi. E, son oturumda e, mesela benim de moderatörlüğünü yaptığım oturumda Şükrü Aslan hocamız da değindi. Bu yerinden etme e, kavramının önemine işaret etti. E, barınma hakkı evrensel temel insan haklarından biri. Ve bu barınma hakkının e, güvenli, konforlu ve sağlıklı barınma hakkı mülkiyet hakkından bağımsız bir hak.
Evet.
E, bu hakkın sahibi olması gerekenlerin illa mülk sahibi olması gerekmiyor. Devletler, e, ülkeler kendi toprakları üzerinde yaşayan bütün vatandaşlarına e, barınma hakkını güvenli, sağlıklı ve konforlu biçimde temin etmek zorundalar. E, fakat biz bugün e, mülkiyet hakkı olanların dahi e, bu haklarını korumakta zorlandıklarını görüyoruz. Tek mesele bu değil. E, bir kentin kamusal alanları vardır. E, bu kamusal alanların, alanların kullanım biçimi, bunlara erişim hakkı, e, ulaşım hakkı, seyahat hakkı, bunların hepsi e, yurttaşlık haklarıyla bağlantılı, temel insan haklarıyla bağlantılı kentsel haklardır. E, şu anda mesela kent meydanlarının kapatılmasını da yaşıyoruz biz.
Peki hemen e, evet Sayın Or, kent meydanlarının kapatılmasından bahsettik ancak kamusal alan dediğimiz zaman akla gelen bir başka soru var. Bu da sit alanı ilan edilen, asla imara açılmayacağı belirtilen alanların geçtiğimiz günlerde imara açılması ile ilgili çalışmaların yapıldı. Siz bugün gerçekleştirdiğiniz sempozyumda bu konuda mutlaka masadaydı, değil mi?
E, bu da tartışıldı. Zaten İstanbul'da ile ilgili yıllar önce e, verilmiş ve defalarca tekrar edilmiş öneriler bunlar. Yani yeni imar haklarının yaratılmaması, e, yeni imar haklarına yol açacak uygulamalardan kaçınılması ile ilgili e, sürekli uzman kurumlar, kişiler, üniversiteler e, bunlarla ilgili uyarılarda bulunuyorlar.
Evet.
E, fakat biz hala kentsel yenilemeyi, kentsel dönüşüm dediğimizde e, yapıların, riskli yapıların dönüştürülmesi dediğimizde imar hakkı artışıyla birlikte düşünüyoruz. E, bu da bir rant artışı, rant geliri, e, rant aktarımı demek aslında. E, bu farklı sonuçlara yol alıyor, yol açıyor. Belki binalar tekil olarak güvenli hale gelse bile orada imar artışı nedeniyle ortaya çıkan nüfus yoğunluğu, altyapının bu nüfus yoğunluğuna paralel geliştirilememesi, ne bileyim deprem toplanma alanlarının yok edilmesi veya yetersiz hale gelmesi daha önce planlanmış olanlarında, e, bunların hepsi de aslında bir yandan hak yitimi.
Evet. Evet, e, peki
E, bu haklardan mahrum kalmak ve risklerin artması demek.
efendim biz e, rezerv alanla ilgili e, öncelikle görüşmeler başladığında, kabul edildiğinde, kentsel dönüşüm yasası ile ilgili artık resmi gazetede yayınlandığında bunun netleştiği andan itibaren bültenlerimize taşıdık. Ancak e, yeni televizyonunu açan veya bu kavramla yeni karşılaşmış bizi izleyen izleyicilerimiz için rezerv alan ne demektir ve mülk, e, hani mülksüzleştirme, barınma hakkını bırakın, siz barınma hakkı vardır vatandaşın diyorsunuz. Onu bırakın efendim, insan, e, kişiler ellerindeki mülkten olacaklar. Yani insanların böyle bir endişesi doğmaya başladı. Mülksüzleştirme gibi bir kavram söz konusu. Rezerv alan ne demek? Neden mülksüzleştirme sonucu ortaya çıkabiliyor?
E,
Buyurun.
rezerv alan, e, bugün e, oturumlardan birinde Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı olan Sayın Buğra Gökçe de, Doktor Buğra Gökçe de bu konuya değindi. E, rezerv alan özellikle dönüştürülmesi güç olan, e, belki imar haklarının, oradaki mevcut imar haklarının tam anlamıyla korunamayacağı, yani e, kısmen temin edilemeyeceği durumlarda e, kalıcı veya geçici olarak kentin e, başka bölgelerinde e, oradaki insanlara, mevcut riskli alandaki insanlara bir seçenek olarak gündeme getirilmesi amacıyla bu yasanın metnine dahil edilmiş bir şey. E, ama aslında uygulamada bizim önerdiğimiz şey, eğer başka bir yol yoksa, e, kentsel yenileme yapılacak olan bölgelerdeki e, nüfusun e, belli bölgeler, belli sürelerle bu rezerv alan denilen yerlerde e, barındırılıp o bölgedeki kentsel yenileme tamamlandıktan sonra bu geçici olarak kullanıma açılmış olan rezerv alanı e, tekrar kapatılması ve burada geçici olarak barındırılmış olan vatandaşların eski mahallelerine, semtlerine, imar haklarını kaybetmeden ve daha güvenli bir şekilde, daha güvenli binalarda yaşamaya devam etmeleri.
O zaman meskun mahaller dediğimiz kavram değil midir bu?
E, şu anda evet, yani şu anda yaşanan süreç maalesef böyle işlemiyor. Yapılan yenilemelerde e, insanların, vatandaşlarımızın mevcut binalarının e, bedelleri üzerinden, yani şu haldeki eski binalarının bedelleri üzerinden bir değer biçiliyor. E, bu evlere, konutlara el konuluyor. Konutlar yenilendikten sonra da yeni konutunuzun değeri şu kadardır. Sizin bize, bizim sizden devraldığımız binanın değeri şu kadardı. Arada böyle bir fark var. Buyurun bunu bize ödeyin diyorlar. Yani bu bir şey zorla koruma gibi oluyor ama kimi kime karşı koruduğu pek belli değil. E, bugün somut örneklerle anlatıldı. Tabii ki e, kentsel yerleşimde belli. Yoksul nüfusun bulunduğu bölgelerde insanların yeni yapılan binaların, e, konutların değerlerini taksitli de olsa, krediyle de desteklense e, tekrar geri kazanma şansları olmadığı için e, onlar mecburen bu haklarından vazgeçip e, devredip e, bu haklarını e, başka yerlere taşınmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Bu taşındıkları binalar, taşındıkları semtler depreme karşı daha güvenli mi?
Peki.
E, amaç, maksat hasıl olmuş oluyor mu böyle yapıldığında? Bu soruyu sormak zorundayız.
Evet ve mağdur bırakılan yine vatandaş, mülkünden olması söz konusu. Peki efendim, çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. Değer kattınız. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi.
Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, İnşaat Mühendisleri Odası İstanbul Şube Yönetim Kurulu üyesi Özer Or bizlerle birlikteydi.